Şekilciyim şekilci, şekiller çizerim. Şekil çizmek benim işimdir, ben şekil çizerim. Şekilciyiz şekilci, şekiller çizeriz. Şekil çizmek bizim işimiz, hep beraber çizeriz.
Herkese merhaba. Benim adım Şekilci. Ben çeşitli şekiller çizmede çocuklara yardımcı olurum. Sizin istediğiniz bir şekli birlikte çizeriz. Arkadaşlar, şimdi bir kare çizelim. Bunun için tahtada gördüğünüz çubukları kullanacağız. Tahtada gördüğünüz gibi 4 tane çubuğumuz var. Şeklimiz kare olduğu için çubuklarımızın boyları birbirine eşit. Çünkü karenin her bir kenar uzunluğu birbirine eşittir. Bunu sakın unutmayın, olur mu? Şimdi kare çizmeye başlıyoruz. Bunun için birinci çubuğumuzu alalım. Birinci çubuğumuzu alıp dik koyduk. Sonra ikinci çubuğumuzu alıp birinci çubuğumuzun üstteki ucuna yatay olarak ekleyelim. Sonra da üçüncü çubuğumuzu yine birinci çubuğumuzun alttaki ucuna yatay olarak ekleyelim. Son olarak dördüncü çubuğumuzu alıp ikinci ve üçüncü çubuklarımızın uçlarını birleştirelim. İşte şimdi bir kare çizdik. Ne güzel oldu değil mi? Şimdi de bir dikdörtgen çizelim. Burada çubuklarımızın farklı olduğunu gördünüz mü? İkisi kısa, ikisi de uzun olan 4 tane çubuğumuz var. Bunun nedeni dikdörtgenin karşılıklı kenarlarının birbirine eşit olması, ayrıca karşılıklı iki kenarının kısa, diğer karşılıklı iki kenarının da uzun olmasıdır. Bunun için önce birinci uzun çubuğumuzu alıp yatay olarak yerleştiriyoruz. Sonra bir kısa çubuk alıp uzun çubuğumuzun bir ucuna ekliyoruz. Daha sonra ikinci uzun çubuğumuzu alıp kısa çubuğun alt ucuna ekliyoruz. Son olarak ikinci kısa çubuğu alıp uzun çubuklarımızın açık kalan uçlarına ekleyerek şeklimizi tamamlıyoruz. İşte böylece dikdörtgen şeklimizi de çizmiş olduk. Çok güzel oldu değil mi? Şimdi de bir üçgen çizelim, ne dersiniz? Bunun için de 3 tane çubuğa ihtiyacımız var. Üçgenin 3 tane kenarı olduğu için 3 tane çubuk kullanacağız. Önce birinci çubuğumuzu alıp eğik olarak yerleştiriyoruz. Sonra ikinci çubuğumuzun üst ucunu birinci çubuğumuzun üst ucuna eğik olarak ekliyoruz. Büyük A harfine benziyormuş gibi oldu değil mi? Şimdi de üçüncü çubuğu alıp diğer iki çubuğun alt uçlarını birleştirecek şekilde yerleştiriyoruz. Böylece bir üçgen çizmiş olduk. Çok güzel bir üçgen oldu değil mi? Evet, işte çizdiğimiz şekillerin hepsi bir arada. Kare, dikdörtgen ve üçgen. Hepsi de çok güzel geometrik şekiller değil mi? Bunlardan başka da çok güzel şekiller var. Onları da birlikte çizebiliriz çocuklar. Şimdilik hoşça kalın.